Sabah oldu. Hatta sabah oldu demeyeyim Yusuf, saat.
Aa, günaydın diyeceğim de gün de aymadı henüz.
Gerçekten gün aymadı. Biz yine derinin öptüğü iki arkadaş.
Şu ışık açık kalsın değil mi?
Bir ilk turumuzu, ilk denememizi bir yapalım dedik baş başa. Bakalım başlayacağız şimdi. Sabah 5:55 saat. O tam bize yakışan bir saatte çıkmışız Yusuf. Ne diyorsun?
Ya aslında biraz daha geç çıkardık ama daha önce hiç römork çekmedik arabayla. Tekne çekmedik o yüzden yani milleti de bekletmeyelim diye orada tekne indireceğimiz yerde. Biraz erken çıkalım dedik. Yoksa yani yaşayacağımız problemleri bilmiyoruz şu anda. Biraz daha geç çıkardık yoksa yani.
Yok böyle problem yaşayacağız ya. Üf, millet neler indiriyor. Biz mi indiremeyeceğiz yani?
Abi yani. <laughs> Ama biliyorsun ruller bizim kaymıyor.
Sen oraya kadar çekeceksin.
Silikon olduğu için serbest mi?
Ben tutup indireceğim. Onu yapacağız yani.
Peki tamam.
Beceremeyeceğim şey değil yani. Hadi bakalım tekne indirirken tekrar görüşürüz.
Eyvah eyvah.
<laughs> Eyvah.
Biz dostum biz nasıl sığacağız buraya?
Vallahi çok malzeme aldık ya orada kalacağız diye. Baksana. Bir sürü malzeme var orada. Umarım sığacağız. Getir getir şu portakallardan kurtaralım biraz daha, çek kendine doğru.
Oğlum aşağı düşer. Tutamayız.
Ama seninki zaten alçakta kalıyor. Bu oturmaz oraya. Bunu mecburen indireceğiz.
Tutabilecek miyiz?
Ha?
Tutabilecek miyiz?
Sen arabayı bir getirsene. Evet şimdi ilk bağlamamızı yapacağız. Bakalım arabaya bağlayabileceğiz mi? Ama bu birden yavaşça indir onu. Dur.
Şunu.
Ha, yavaşça aç. Hı, yavaş, yavaş. Yavaş, çok yavaş inecek o aşağı. Hı, bak iniyor. Dur. Gel yanaştır şimdi. Hı, indi. Ah. Şimdi bir dakika. Oldu mu şimdi? Sıkı, bunun kitleme yeri var mı?
Bu aşağı bastıracaksın herhalde.
Basmıyor aga.
İnmedim yoksa zaten.
He?
İnmedim yoksa.
Heh, kaldır onu. Kaldır, kaldır, kaldır. Ha.
Ama bu olmadı.
Hayır hayır tekeri.
Abi bir dakika. Şunu kaldıralım. Şu zinciri de şuna geçirecektik.
Öyle mi?
Pardon geçti. Ama bu olmadı.
Kaldır çıkıyor mu? Aa, bu tıpayı çıkarman lazım zaten. Bu plastik tıpa var orada.
Aa unuttuk ya.
Dur.
Dur.
Ha, çıkmış zaten. Tamam. Zinciri geçirecek mi?
Geçirelim. Bir dakika. Yaklaştır.
Ne geçmiyor? Heh, tamam. Evet. Bunu sorunsuz hallettik. Şimdi sen biraz git. Yusuf dur. Evet. Sanırım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Biliyor musun?
Neden?
Motoru kaldırmadık. Bu indirirken sürter pervaneyi kırardık.
Aha.
Daha hiç aklımıza gelmedi.
Olur aga, tecrübe.
Hayır, bir gitseydik gittiydi biliyor musun? Olsun. Heh, bir dakika doldu dur. Heh. Şu biraz daha kaldır. Kaldır biraz. Tamam indir şimdi biraz. Tamam.
Hadi bakalım. Tamam, motoru da trimledik. Git artık. Şşt. Evet. Şimdi önce kaldırdık, şimdi indirdik gördüğünüz gibi. Tamam, lastiklerin havası da iyi. Tamam abi, güvenli bir şekilde bağladık. Sen kapıyı kapat. Evet.
Motoru almadım ama motor kalsın burada.
He?
Motor kalsın mı orada? Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz lan, ne olacak ya? Ha, gece gelmeyeceğiz yalnız. Anahtarın nerede?
Arabada.
Bir şey olmaz ya, benimki dışarıda duruyor zaten. Evet. Hadi bakalım. Güzel, havada yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyor. Çok güzel bir ay ışığı. Şöyle eşyaları koyduk ama bakacağız. Pek net olmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Benzin nereden alıyoruz benzini?
Benzini Shell'den.
İçeriden mi?
Aklı.
Olsun.
Tamam.
Bir ışık açık.
İyi, zor yani birinci adımı. Zorun birinci adımını başardık. Şimdi iki yani yüklemeyi başardık.
İlk adımı geçtik de şimdi.
Şimdi <laughs> indirmeyi başarabileceğiz mi bakalım. Yaparız be abi ya. Becerikli insanlarız. Hadi bakalım. Geliyor mu bizim sevgili Now Salix?
Kaldı ya.
Yok yok.
He? Biraz yanaşayım mı?
Evet, ilk benzinimizi bastıralım bakalım.
Biraz yanaşalım.
Geri mi alsın, öyle gelsin mi?
Biraz daha, biraz daha. Bak şimdi görüyorum.
Yani yaklaşık dedim ya 15, 17, 18 litre, belki 20 litre alıyordur da. Yeter mi?
Yeter herhalde ya. Yetsin. Bu bize yeter zaten.
Ne diyorsun, kaldırabilecek misin? Şu üstteki küçük şey nerede?
Hadi hangisi? Şu. Ya o be.
Hava. He? Kartla, evet, ben gideceğim şimdi. Koy bakalım.
Dostum bunu içeri girip de bir koyacağım.
Geleyim mi?
Şuradan tutsam aşağı doğru sarksam ne olur?
Bir şey olmaz, burada taşımak için zaten o. Taşımak için o dik de koyabilirsin yani, fark etmez.
Şöyle koyayım ya.
Heh. Ağır mı oldu lan?
Ya şurada belimden dolayı rahat edemedim mi? Ya çok ağır değilmiş lan.
Ya bir damacana kadar oldu be abi. He?
Çok ağır değilmiş.
Tamam, koydun mu? Bakayım. Heh. Kaldır. Kapat şimdi. Orayı kilitleme. Anahtarı aldın değil mi sen? Oranın anahtarı var. Tamam, sallanmasın yeter. Kapağı kapattın. No problema.
Şu biraz açık olacak dedi Çiğdem ama ne kadar açık olacak onu bilmiyorum.
Evet. Simitimizi de alalım. Acıkacağız çünkü bayağı bir efor sarf edeceğiz. Sonra aç ayı oynamaz. Kolay gelsin, günaydın. Ha, günaydın, merhabalar. 6 tane simit alabilir miyiz? Dostum her şey hallolur. Evet.
Ben çok stresliyim.
Benzin işimizi hallettik ama tabii araç kullanma Yusuf'ta olduğu için ben şu an rahatım.
Yani ilk defa kullanıyorum yani böyle römorklu bir araç.
<laughs> Ben sadece gel gel gel, git git, sağ yap sol yap. Evet, römorklu araç sonra gel.
Yani ben şu an var ya acayip stresliyim biliyor musun? O yüzden erken çıktık zaten. Hani orada insanları bekletmeyelim diye. Birkaç kişi tekne indiriyor şu an kim bilir. Erkenden balığa gidenler de var tabii.
Dostum köylü adamsın. Şimdiye kadar hiç hamaç kullanmadın mı ya?
Hayır hiç amaç kullanmadım. Arabayla hiçbir şey çekmedim ben ya.
Etraf oldukça karanlık.
Ya Hakan
Bu nasıl bir balık sevdası, nasıl bir kamp sevdasıdır, nasıl bir balık sevdasıdır sen düşün.
ipleri çözmeyi unuttum ha. Yani orada uğraşmadım.
Şey ne yaptın? Takımları oradan alacağız diyorduk ama ya kapalıysa.
Varmış bende birkaç tane ya yeter yeter şey yapar, keyif yaparız.
Defa indireceğiz.
Çok basit.
Siz de sizden <laughs> yardım siz
Ha, güç lazımsa güç olarak yardımcı olalım.
Güçlük bir şey yok ya.
de yardım edin.
Ben daha bakayım.
Ha, ben şimdi oraya nasıl yanaşacağım onu?
Bu arada bu arabayı da sıfır ben aldıydım. Rentakar'da kullandıydım bunu.
Bunu mu? Evet öyleydi.
Nasıl yani?
Rent-a-car'dan aldım.
Aynı plaka mıydı?
Aynen aynen bu araba.
Hadi canım, tesadüfe bak. <laughs>
Ya bunu kaç biz alalı kaç sene? 10 seneye geçti ya.
Siz nerelisiniz?
Fethiye buralı.
Ben buralıyım.
Ben Ankaralıyım, arkadaş buralı.
Babam bunu rent-a-car'dan aldı. Hatta 15 sene mi oldu ya bunu alalı?
Sizin babanız kim?
Hasan Cengiz. Memur.
Hasan amca.
Hadi.
Kaça kadar bu şeyin arkasında oturuyor.
Ha. Şöyle boyacı değil misin?
Aha.
Yok yok değilim.
Sakar.
Ben araba kiralama.
Ha, o evet.
Akgünlerin orada arada oturmuyorsunuz mu?
Ha, evet oradan.
Aha.
Tamam ben sattım zaten babanız arabayı da.
Ha, öyle mi? <laughs>
Akrabalık yükleniyor herhalde. Biraz daha kurcalansa yani.
Aynen aynen bak. Aynen. Hasan amca baban iyi tanır beni.
Oo.
Sen İsa de, rentakarcı de.
Tamam, rent-a-car.
Ha, o iyi bilir beni.
Ya babam şimdi 83 yaşına geldi de
Bayağı oldu görmeyeli onda ya. Önceden bizim dükkanın orada yürüyüş yapıyordu, bayağı oldu çıkmayalı.
Alzheimer da başladı peder ya bizim. Söyleyeyim mi rent-a-car'cı İsa diye de hatırlar mı acaba?
Geçmişi hatırlarlar abi.
Bilir bilir o beni iyi bilir.
Yakını unutuyorlar.
Bana çok selam veriyordu geçerken de bayağı oldu görmeyeli. Bir kahvenin orada görüverdim bir ara.
Evet, takılır hep daha.
Ha.
15 sene oldu ha.
Dursun, çözdün mü?
Tabii.
Çözüm abi bunu.
Siz gelin geri geri.
Sen bunu bir dakika.
İnebilir misin, ben indireyim mi?
Bir deneyim olmadı.
Tamam.
Ben daha
En azından bir öğrenelim diye yapıyoruz hani biraz da.
Aynen aynen aynen.
olmadı ya, bu tuhaf geldi biraz. Sağa çeviriyorum, sağa gidiyor.
Bu ters, tam tersidir bu.
Hani mantık olarak Hakan.
Efendim abi.
Ha, şuradan çıkaracağım, tamam.
Ha? Ha? Kurşun yok mu?
Gel gel. Gel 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 böyle gel.
Gel. Süper gel.
Düzelt direksiyonu gel.
Çok kırdın.
Heh.
Gel abi gel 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 gel. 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 At kıçını bu tarafa.
Bir dakika bekle abi.
Bir dakika bekle abi, arabanın gitmesi lazım.
Şu birisi tam ortalamış oraya da.
Ha, tamam.
Sen biraz ileri alacaksın. Teknenin arkası biraz sola doğru gelecek. Heh. Direksiyonu öteki tarafa çevir hafif.
Gel abi gel, serbest gel.
Ha, gel öyle gel.
Evet süper. Gel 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 gel.
Gel topla, topla gel.
Topla, topla, topla.
Erken topluyor ama. Gel. Gelerek topla.
Gelerek topla. Gel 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 gel. Abi, güzel. Bir dakika bekle.
Sol yap, sol.
Sol, sol.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş yavaş.
Birden değil. Birden değil. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yap. Gel, gel, gel o şekilde gel.
Hem gel hem yap.
Gel, gel.
Şimdi tam tersine.
Tam tersini yap.
Tam ters.
Tam sağ yap. Sağ mı yapması lazım İsmail?
Ama şey tabelaya mı çarpıyor?
Önünü bir toparla. Bir öne git, bir öne git.
Öne git sen bir abi.
Çok az ileri git. Tamam şimdi doğru gel. Tamam tamam çok gitme. Doğru gel. Hiç boz. Gel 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 gel.
Bozma. Tamam.
Öyle gel. Gel. Ama öbür tarafa
Yavaş.
Bekle, bekle, bekle.
Tabii ayağına dikkat et.
Bekle. Biraz ileri al.
Toparla abi.
çok az ileri git abi. Kıçını.
Az ileri git, sağ yap. Heh.
Tamam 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 tamam.
Tamam, sağ yap gel.
Şimdi sağ yap, sağ yap, tam sağ yap.
Tam sağ.
Tam sağa yap.
Tam sağ yap. Özür sol yapacaksın. Git sol yapacaksın.
Az daha öne git abi, tam sola. Biraz daha git. Sol yap gel abi.
Tamam tamam.
Heh. Yavaş yavaş yap.
Yavaş gel, yavaş, yavaş.
Gel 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 gel.
Götürdüğün anda sal.
Sol yap gel, sol. Sol. Sol, sol.
Sollu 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 sollu.
Evet gel.
Sollu gel. Sollu gel. Evet.
Topla şimdi.
Gel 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 gel. Yavaş yavaş.
Yavaş tekne. Biraz ileri al şimdi. Gel, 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 gel.
Yavaş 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 yavaş.
Ağır ol. Ağır ol. Gel, gel.
Sal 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 sal.
Gel platforma geleceksin, gel.
Sal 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 sal.
Tamam.
Tamam kal.
Kal.
Çek el freni abi. Ha buralar çok kaygandır ha.
Ha, motor açmamız lazım zaten, o şey kaldı da çengeli.
Çekmez lan arabayı ya.
Yok abi, şey var zaten orada.
Yok yok çekme sen el freni falan nasıl?
Rampa var ya.
Ben çıkayım yukarıya.
Ya bu hiç görünmüyor ya şurası.
Yukarı çıkılmıyor bunda. Yukarı çıkmayın. Siz salın. İp ile tutun şuraya yanaştırın.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Burası mı kaygan?
Heh.
Evet abi.
Çok kaygandır dikkat edin.
Tamam şöyle yavaş yavaş.
Dur şunu çözelim abi.
Hakan salacağız ben şuraya. Onu değil, orayı çözmüyorsun.
Ne? Ha, şuradan çözelim.
Oradan tutacaksın da sen onu çözeceksin.
Boşaltın abi siz tekneyi ittiriverin hemen.
Tamam. Al. Dostum.
Boşaltın. Sal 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 sal. Tamam kancayı çıkar abi ittiriver. Kaymayın düşmeyin dikkat edin.
Sen buraya gel. Ayağının bir tanesini buraya tutuyorsun.
Şimdi Hakan
İtin abi itin itin kendisi gider zaten o. Hızlı bir şekilde. İt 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 yol verin. Gönder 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 gönder. Çık abi çık çık.
bunu kauçuk da şeyle rulleri onu değiştirmemiz gerekiyor.
Bunlar yağlandı. Elinden tut abi arkadaşım.
Tamam.
Bunların yağlanması mı lazım?
Sen arabayı çıkar. Evet onlar yağlanacak, klaslanacak.
Dönecek abi.
Yani yoksa dedim değiştirelim mi şu? Yok.
Abi sen şurada kalıver. Düz çık, yavaş yavaş çık. Sen al abi bunu.
Tamam ben çekeyim. Siz hazırlayın o zaman. Sizinkini indirin.
Dur dur dur. Bir dakika, bir dakika Yusuf.
Bekle, bekle.
Bu tam inmemiş ya. Sana mı çarpacak ustam?
Yürü abi biraz daha yürü. Yürü biraz daha. Birden yürüsene, birden kaldır. Birden kaldır. Kaldır. Tamam, devam et. Çok güzel. Dokun önemli değil.
Hadi bakalım.
Hadi.
İtekliyor musun?
Bir dakika dur.
Bin.
Kalk gelsin size de.
Yasak ama soldan çıkın dedi artık.
Yavaş yavaş. Oğlum biraz daha mı geri geldim? Neyse ben de.
Çarpmıyor değil mi?
Çevir, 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 çevir. O heyecan işte.
Huu! Yusuf.
Evet. Lan nereye gidiyorsun? Söylesene.
Biliyorum biliyorum.
Abi artık kayar başladı.
Tamam. Çıktık mı?
Abi var ya bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum zor değil mi tek?
Römork işi var ya.
Zor değil mi?
Abi yapamadım. Lan her iki tarafa da çevirsem yine de ters dönüyor. Anlamadım.
Nereden çıkacağız lan? Murat nerede dedi?
Bak şuraya doğru gideceksin, şuraya doğru. Bak şunlar gidiyor ya. Oğlum bu nedir ya Hakan, böyle bir şey olamaz.
Biraz daha böyle git. Daha git sen bak şöyle böyle. Abi bizim burada hareket etmemiz imkansız. Tam indirmedin değil mi? Lan. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi öğreniyoruz. <laughs> Müthiş. Evet. Kendi başımıza, gerçi biraz da yardım aldık ama ilk defa indirdik. Hadi bakalım.